Arkadaşlar herkese merhabalar. Uzun bir aradan sonra yine bir video. Yine ben. Tuna IŞIK TV izleyenlerine şimdiden yarın için bol şanslar diliyorum. Ben de yaklaşık bir 20 gündür yoktum. Yani kendi sistemde de yazmıyordum. İnşallah yeni yeni başladık tekrardan hem sitemizde. Üçüncü günde buraya gelmek nasip oldu. Tuna abiye de İstanbul'da zannedersem kendisi de bizim tahminci arkadaşlarımız hep beraber oradalardı. Tek tek saymıyorum zaman açısından. Onlara da hem selam olsun. Yarın için de siz sevgili dostlar, yarışseverlere bol şanslar diliyorum. Sizin için Ankara'yı derledim. Çalıştım, hazırladık. 9 koşulu program var Ankara'da. Çoğu yerde azatlı ama sürprize müsait bir program da var. Özellikle ikinci altılı ganyan bazında. İstanbul için bugün kendi tahminlerimde de biraz özellikle tekler konusunda yanıldım ama şöyle bir şey. Size de bunu bir tavsiye niteliğinde söyleyeyim arkadaşlar. İstanbul çiminde artık bilmiyorum bunu nasıl yapacaklar. Bence artık geriden gelen atlara kesinlikle oynamayın. Yani grup arasında iki gömlek fark olmadan asla oynamayın. Gerçekten İstanbul çimi berbat durumda. Geriden sprintle gelen atlar aksiyon yapamaz duruma gelmişler. Yarın Ankara'ya gelecek olursak birinci koşuyla saat 14.00'da Maiden 2 yaş İngilizlerin 1300 metre çim pisti yarışıyla birinci altılı ganyan start alacak. Özellikle son çim yarışında Dilbağ takısı aldıktan sonra farklılaştığını gördüm. Bir numaralı King Charlie bence yarın koşuyu kazanmaya en yakın isim bu at. Baktığımda ön tarafta rahatsız edecek dişi safkanlardan benim güzel kızım var ama ben King Charlie'nin temposunu çıkabileceğini düşünmüyorum. Bu safkana şu an benim önümdeki puanlamada en ciddi rakip King Eren gibi görünmüş olsa da aslında King Eren'in bir yarış önce King Charlie'nin ikinci olduğunda fotoya yakın geçildiği çok ciddi bir isim vardı. Baba Raci. Baba Raci'den uzak yediğini görünce atları yani Maiden'da aslında kıyaslamayı böyle yapmak lazım. Tabii ki derece bazında da önemli ama önde benim güzel kızım fazla rahatsız etmediği takdirde ki ben çok da edeceğini düşünmüyorum. Ben bir numara King Charlie'nin net bir yarış yapıp kazanmasını bekliyorum. Beyaz bayrak ayına bekliyorum. İki kulvar çeken bu safkanın Hışman çizgi idaresinde kazanmaya en yakın isim olduğunu düşünüyorum. Yarın AGF'sine çıkar bilmiyorum ama birinci altılı ganyan üzerinde benim net bankom. Günün ikinci ayına geldiğimizde şartlı 4 3 yaş İngilizlerin 1400 metre çim pistte yapılacak olan yarışta burada da 3 isim önereceğim ama 3 numara Pipeline. Her ne kadar burada iki tane ciddi rakibi görünse de bana göre ben bu safkanın son üçüncülüğünü gayet tatminkar ve iyi buldum. Ben bugün çok etkili bir yarış bekliyorum. Alternatif tek olarak değerlendirilebilir ama isteyenler rakip olarak da önce 2 numaralı Best of Canan, sonra 4 numaralı Steel Hawk yazıp bence bu 3 atla buraya geçebilirler. Zaten toplam 6 at koşuyor. 1 ile 5 ekürü isteyenler Umut Bey ekürlerini de yazıp ya da Lady Despina'yı da yazıp burayı kapatabilirler ama 3 bir adım önde, 4-2, 3-2 3 bir adım önde, 2-4 ciddi rakipleri ama arzu edenler 1 ve 6'yı da yazabilir. Tercih size bırakıyorum. Günün 3. ayağına geldiğimizde şartlı 4 dişilere mahsus yamak bir yarışta 1900 metre çim pistte yapılacak olan şu yukarı İngilizlerin bu yarışında burada 2 numara Pür Dikkat çok farklı duruyor. Yani tempo ne giderse gitsin. Bu safkan özellikle bana göre buradaki aprantilerin içinde de hem en iyi at hem de en iyi apranti İsmail Yıldırım'la çıkacak. Ben çok fazla söz uzatmayacağım. Yarın bu at en az %70 alır gibime geliyor. Benim için kazanması normal sonuç olur. Zor bir at, kolay bir at değil ama gerçekten rakipleri çok istikrarsız. Bir numaralı Soylu Yağmur eğer rakip aranıyorsa bence bir tane ciddi rakip. Ben onu görüyorum. Onun dışında burada Pür Dikkat'in kazanması çok normal bir sonuç olur arkadaşlar. Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyanın startı ve birinci altılı ganyanın da dördüncü ayağı. Buraya baktığımızda 1300 metre çim pistte yapılacak olan kısa vade 6 dişilere mahsus 2 yaşlı İngilizlerin yarışında özellikle Hayrettin Karamazı'nın 4 numaralı Flying Space bu safkan son yarışında gerçekten harika kazandı. Ben startı biraz ağır aldığında acaba diyorum ama bu safkan bana mısın demedi. Yarın Gökhan Kocakaya bugün ceza aldı. Yarın cezası devam ediyor mu bilmiyorum ama bu safkanla bütünleşen bir isim. 3 koşu gördü bu safkan. Üçünde de Kocakaya bindi. Son yarışında da kazandı. Bu safkan bende bir adım önde. Bu safkanın ilk ve en ciddi rakibi son yarışında yine bu gruptaki atların içinde %60 AGF alan bir Aces Dream bir numaralı safkan bence 4 numara Flying Space'in en ciddi rakibi olacaktır ki tempoyu da belirleyecek atların başında geliyor. Bir numaralı safkan. 4-1 bende küçük ve orta ölçü kurgulara yeterli olabilir arkadaşlar ama geniş kurgulara da iki isimden bahsedeceğim. 8 numaralı Maharetli. Özellikle bugün Fedai Kahraman Harası gerçekten çok formda. Hiç hazır olmadan sahaya at getirmiyorlar. Özellikle 70 gün arası olan bu safkanın derecesine falan bakmayın. Atın eşkali falan gayet güzel. 5 tane hazırlıkla geliyor buraya. Ben kazanabileceğini düşünüyorum. Maharetli'yle ben çıkıp liderliği aldığındaki yarış hayatının ilk startında da beğendim. Vedat bu atla devam ediyor. Bu safkanın takılarına baktım, bir değişiklik yok. Ama ben etkili olmasını bekliyorum. Son sıradan da 3 numarada Tigres diyeceğim. Sıralamam 4-1. Küçük orta kurgulara yeterli. Geniş kurgulara 8-3 diyeceğim arkadaşlar. Tuttuğunuz isimler varsa kendiniz ekleme yapabilirsiniz. Günün 5. koşusu 2200 metre çim pistte yapılacak olan 4 yaşlı Arapların handikap 16 yarışı arkadaşlar. Burada 6 numaralı Karaca. Ben bu safkanın özellikle son yarışında çıkana kadar çok zaman kaybettiğini düşünüyorum. Şimdi rakiplerine baktığımda 1 numaralı Elif Nurgül çok güzel kazandı son yarışını. Özellikle erkekleri geçen bu safkanın totosuna baktığımızda son 10 yarışında 5 tane birincilik görüyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam en az bunun 3-4 tanesi de erkekleri geçerek kazandı. Enteresan bir kısrak. Ben çok beğeniyorum bu atı. Yine grubunda tek dişisi. Ama benim burada Karaca'yı favori verme nedenim son yarışında bence çok fazla zorlanmadı. Bu safkan bir de iki atın arasında kaldı son 200'ün orada, çıkana kadar da gecikti. Yarışa baktığım zaman da Kılınç Bey ile Elif Nurgül erken bir mücadele girerse bomboş kilosuyla Mücahit Bayır'la Karaca cezayı kesebilir. 6 bende bir adım önde. Sonra 2 numara Kılınç Bey. Fizik ve eşkal olarak çok beğendiğim bu safkan. Bence Elif Nurgül atladığı yerde yarışı kazanmaya en yakın isimlerden biri olacaktır. Sonra 1 numaralı Elif Nurgül ve 4 numara Bekir abi diyeceğim. Ben bu 4 atı ayrımsız yazdım. Başka da at yazmadım. Sizlere de böyle tavsiye ediyorum. 6 bir adım önde. 2, 1, 4 rakipleri olacaktır arkadaşlar günün 5. koşusunda. Günün 6. koşusuna geldiğimiz zaman 1. altılı ganyanın son ayağı 1400 metre kum pistte yapılacak olan 3 yaşlı Arapların Grup 3 Mehmet Ali Kiper koşusu. Şimdi burada şehir dışından gelen atlar var. Adana'da başarılı olup gelenler var. Kocaeli'de başarılı olup gelenler var ama ben Ankara'daki ilk iki kum yarışını dikkatle tekrar izledim. Özellikle bu Sabri Aksu at sahibi gerçekten takdir ediyorum. Yani her aldığınız at Arabı da İngiliz'i de illa bir kısa vade grup görür mü? Maşallah diyeyim, nazar etmeyeyim. Adamlara da buradan daim olsun. 3 numaralı Beyaz Işık. Ben bu safkanın ikinci kum yarışını kazanırken ki eşkali ve rahatlığı beni benden aldı. 2'de 2 yaptı, 3'te 2 yaptı ve de tabii 2'de 2'den sonra bir çime, ondan sonra 3 tane çim koştu da aradan önce bu safkan yine bir grup yarışta ikinci olduğu çimde, ondan sonraki grup yarışları çimde kötü ama hazırlıkları gayet tatminkar. Ben bu atın kum aksiyonlarının buradaki ciddi rakiplerine oranla çok çok iyi olduğunu düşünüyorum. 3 numara Beyaz Işık benim burada net favorim. Çok macera arayan varsa ya da ya ben ilk ayakları dolu dolu, gerçi birinci altılı ganyan ilk 3 ayağı bayağı bir basit gibi duruyor ama kuponu son ayağa taşıyayım diyenler varsa ya da ikinci altılı ganyanın 3. ayağında ya ben bu atı zar atar gibi atayım gelirse benim altılıyı bulma şansım o kadar yükselir. Çünkü at Ankara kumunda %100 daha kaybetmedi. Bir de böyle bakmak lazım olaya. O yüzden ben bu safkan bende baya baya bir önde. Ama işte bir de madalyonun ters yüzü var. Bu safkan gelmezse ne olur? Bana göre çarşı pazar burada karışır. Bu safkana bana göre en ciddi rakibi 12 numaralı Kalbimdesin olacaktır. Ankara pistinde de olsa yere sağlam basan, Hele de önde tempoyu ufak ufak yükselten atlar oldu mu arka gruptan bir anda bariyer dibinde gelip uzayan bir isim. Yani burada dikkat çektiğim isimlerin çoğunda Gökhan Kocakaya'nın olması ayrı bir enteresan. Yarın at binmezse bakalım nasıl bir değişiklik olacak. 12 numaralı Kalbimdesin. Ben 3 numaralı Beyaz Işık'a ilk ciddi rakip gördüğüm isim. Sonra 11 numaralı Neverland. Ön grubun hemen arkasında gidip son yarışında biraz erken hamle yaptığından fotoda kaybetti. Çok ciddi bir AGF'ydi. Yarın AGF olarak ne çıkar bilmiyorum ama ben bu safkanın da yarın boş geçmeyeceğini düşünüyorum. 3. sıradan 11 numaralı Neverland dedim. Sonra arkadaşlar 8 numaralı Melih'in izi. Özellikle son çıkardığı derece 1200'ü 1.20 içinde gerçekten son dönemlerde benim Arap atlarında Bursa'da ben gördüğüm bir derece değil. Yani 1.20 yaparken de kazanamadığı yarışı Serdar Afe'ye geçildi. Ben bugün Ankara'ya daha önce gelen safkanın etkili olmasını bekliyorum. Kazanamadı ama ya Bursa pisti bakalım günlük bir şey mi çıktı böyle bir derece görmek lazım. Üçüncü sıradan muhtemelen yarışın favorisi Melih'ini dizeceğim. 5. sıradan 6 numaralı Karacabey Şahı. Her ne kadar burada AGF'de geride çıkacak safkanlar içinde olan bu at eğer Doğan kardeşler Beyaz Işık Neverland erken baskı yapar, virajla birlikte tempo çok yukarılara çıkarsa Karacabey Şahı yarın günün Grup 3 yarışta mega bombasına imza atabilir. Aman dikkat. Sonra 5 numaralı Doğan kardeşler ve 7 numaralı Kaya Fatih diyeceğim. Gerçekten çok kalite bir isim bu Kaya Fatih. Nerede ne koşacağını gerçekten kestirmekte bazen zorlanıyorum. Şartlı yarışta geçiliyor. Kısa vade yarışta kazanıyor. Grup yarışta ikinci oluyor. Enteresan bir at. Son sıradan da ona şans verdim. 3 alternatif banko kadar inanıyorum. 12, 11, 8, 6, 5, 7 arkadaşlar. Bir de şuraya da şöyle bir parantez açacağım. Yani grup 3 yarış 70 handikap puanın üzerinde at yok. Bunu bir şikayet olarak algılamayın ama bu isyan. Grup 3 yarış dedim mi 90-100 puanlı atlar havada uçmalı. Her geçen gün yarışların kalite varmış gibi gösteriyorlar ama at ve at yarışı kalitesi her geçen gün Arap'ta da İngiliz'de de maalesef düşüyor. Diyerekten geçiyorum günün 7. koşusuna. 1500 metre kum pistte yapılacak olan 4 yaşlı Arapların şartlı 3 dişilere mahsus yarışı. Burada bir tane alternatif banko önereceğim size arkadaşlar. Mehmet Nuri Sinkar idaresinde ilk defa 13 yarıştan sonra kuma çıkacak olan 2 numaralı Balbalan bana göre bu istikrarsız atların arasında kazanmaya en yakın isim, net alternatif banko. Bu safkan eğer, yani bunu da neye dayanarak rahat kazanmasını beklediğimi söyleyeyim. Bu safkan hep Ankara'da çalışıyor. Ankara pistinde yaptığı dereceleri zaten bu yarışa yansıtırsa bana göre zaten yarışı kazanmaya çok yakın. Şimdi Rüzgar'ın kızı yarın muhtemelen kazanarak gelen bu safkan ilk defa Ankara kumuna çıkacak. Ankara ilk defa gelen atlar arkadaşlar oksijen duvarına tosluyor ve büyük sıkıntı yaşıyorlar. Ben o yüzden 2 numara Balbalan bence alternatif tek olarak değerlendirilmeli.
Bu safkan eksik koşarsa ne olur? 7 numaralı Sahracan ve 1 numaralı Rüzgar Kızı yazıp bakacağız artık şapkadan ne çıkacak ama ben 2 numaranın yine de kazanmasını bekliyorum. Burada takibinizde bir at varsa, tuttuğunuz isim varsa yazabilirsiniz. Burada arası olan bir kısrak şah var, yazmak istedim. Çok şey koşuyor. Onun dışında Saruca'ya baktım. Yine aynı. Avarız'a baktım. Aradan sonra bir yarış görmüş. Gerçekten sıkıntıları olan atlar var. Burada elle tutulur 3 tane at gördüm. Onları da birini alternatif banko, ikisini rakip olarak yazdım. Günün 8. koşusu 2. altılı ganyanın 5. ayağına geldiğimizde 2100 metre kum pistte yapılacak olan 3 yaşlı İngilizlerin kısa vade 7 yarışı. Şimdi yarışa baktığımda burada özellikle Sarta ile birlikte Nisan Nur Hatırası yarışı hızlandıracak. Bunlara Vaytuna Vay da virajla birlikte katılabilir. Şimdi böyle olunca özellikle son yarışında Speed Lane dıştan çok iyi geldi ama o gün Pehlivan avansı almıştı. Yapacağı bir şey yoktu. O gün bariyer dibinden çıkana kadar yarış bitti. Speed Lane bence bugün yarışın bana göre favorisi olmayı hak ediyor. Ben de bir adım önde. Bu safkan en ciddi rakip. Bugüne kadar İzmir'de koşturulan ama ondan sonra Kocaeli'ye getirip çok güzel bir birincilik alan ve bence özellikle orijin olarak baktığımızda da ben Ankara pistini iyi yapmasını beklediğim bir isim. 1 numaralı Agent Knight. Her ne kadar Mustafa ya da Musa Kocatürk mü? Mustafa Kocatürk adına koşsa da bu at da Kurtellerin atı. Ben bu safkandan da etkili yarış bekliyorum. 4'ün en ciddi rakibi 1 numaralı Agent Knight olacaktır. Sonra 2 numaralı Pehlivan ve 7 numaralı Vaytuna Vay'ı da bence yazmakta fayda var arkadaşlar. Kalitesi su götürmez olan bu safkan en ufak bir hatayı affetmez. Yarışı lehine çevirir. 4 bir adım önde 1, 2, 7 ciddi rakipleri olacaktır. Günün son ayına geldiğimizde 1600 metre çim pistte yapılacak olan 4 ve yukarı Arapların satış bir koşusu. Şimdi bugün İstanbul'da da az önce son ayak koştu. Gerçi İstanbul çim pisti az önce söyledim. Bugün çıkan atların neredeyse 6 koşudan 5'i kaçan atlar kazandı. Şimdi yarın Ankara'da bu satış koşusuna baktığımda ben bu yarışın neresinden bakarsam bakayım 4 numaralı Bora Bey kazanıyor. Ben fazla eksiğine gidine takılmayacağım. Bu safkan benim net bankom. Çünkü ben bu atı bir yarış önce 3. olduğundan önce 1600'de yine banko yazdım. O gün burunla da olsa zorla kazandı ama bugün Ercan Çankaya teşvik seven bir isim. Ben Bora Bey'in kalite ve kumaş olarak buradaki rakiplerin çoğundan iyi olduğunu düşünüyorum. Kendisine yakın olan isimlerin de çok ciddi sıkıntıları var. Reis Anlı ile özellikle Handasa'nın yani koşuyorlar, bir yarış görüyorlar 4 ayara. Geliyorlar, bir yarış görüyorlar 4 ayara. Sıkıntılar büyük. Ben bir de ön grubun içinde fazla rahatsız edilmeyeceğini düşündüğüm Bora Bey'in yine kazanmasını bekliyorum. Çünkü zorlayan da olmayacak. İstediği avans alırsa bence 3-4 boy farkla rahatlıkla yarışı kazanabilir. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. Neden rakiplerine oranla bu kadar iyi durumda olan, handikap puanı olarak da rakiplerinin Yani iki atı hariç hepsinin iki katı bir handikapa sahip olan, mesafenin lehine olan bir atı 100, yani 154 bin liraydı yanlış görmediysem satış bedeli 142 bin lira. Yarışın ikramiyesi zaten 90 bin lira. Yetiştiriciliği at sahibi primi zaten 110-120 bin lira muhtemel bir ikramiye var. Neden böyle bir şey geldi bilmediğimiz bir sakatlığım var. Çekinmiyor da değilim ama söylediğim alternatifleri tek atıp burada at yazmaya gidebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da ben bir tahminci olarak, uyarı olarak söylemiş olayım. Sizlere karşı vazifemi yerine getirmiş olayım. Benim Ankara tahminlerim bu şekilde. Son ayak 4 numara Bora Bey benim şablonumda ne olursa olsun ben ata oynayıp bekleyeceğim. 4 numara Bora Bey ben de banko, onu da tekrar üzerine basmış olayım. Benim Ankara tahminlerim bu şekilde. Hepinize bol şanslar diliyorum. Tuna IŞIK TV ailesine ve dinleyenlere, siz sevgili yarışseverlere yarın için canı gönülden bol şanslar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.